Arkadaşlar hepimize geçmiş olsun. TYT din kültürü sorularını çözerek analizlerini yapmaya çalışayım. Şimdi 16. soruda bu parçada asıl anlatılmak istenenin ne olduğu sorulmuş. Hemen okuyalım. Allah'ın elçisinde sizin için güzel bir örneklik vardır. Burada aynı zamanda üsve-i hasene kavramını vurgulandığını unutmayalım. Bu ayette taklit değil de örnek kelimesinin kullanılmış olması dikkat çekicidir. Evet. Çünkü örnek alan kişi örnek aldığı kişiyi ve davranışı niçin örnek alması gerektiğini bilir. Taklit eden de çoğu kez bu davranışı neden yaptığını bilmez. Nitekim Peygamberimiz ashab ile kılmış olduğu bir namaz sırasında terliklerini çıkarmış. Cemaat de ona bakarak aynısını yapmış. Peygamberimiz de neden böyle yaptıklarını sorduğunda sırf kendisi yaptığı için böyle davrandıklarını, yani bir taklit üzere davrandıklarını söyleyince Peygamberimiz ben terliklerimde pislik olduğunu fark ettiğim için çıkardım diyerek onların bu davranışı uygun bulmadığını göstermiştir. Burada taklidi iman, tahkiki iman konusunda anlatırken 9. sınıftaki bir konuydu bu. Burada da peygamberin davranışlarının bilinçli bir şekilde yapılması gerektiğini vurgulandığını görüyoruz. B şıkkında peygamberi örnek almada ahlaki özellikle ön planda tutuldu. Şimdi metin içerisinde bu bir anlam var. Ama sadece bu mu vurgulanıyor? Hayır arkadaşlar, bize asıl vurgulanmak istenen diyor. Metnin tamamını okuduğumuzda peygamberimizi örnek alırken, kendimize rehber edinirken taklitçilikten uzak, niçin örnek aldığımızı, neden örnek aldığımızı bir şuur, bilinç içerisinde yapmamız gerektiği vurgulandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Güzel bir soruymuş. Gelelim şimdi 17. soruya. Bu ayetlerden aşağıdakilerin hangisine ulaşılabildiği bizlere sorulmuş. Verilen ayetler Nisa suresi ile ilgili. Şimdi şüphesiz Allah'ı ve peygamberlerini inkar edenler, Allah'a inanıp peygamberlerin arasında inanç bakımından ayrım yapmak isteyenler. Arkadaşlar çok güzel bir soru. Aslında bu soruyu da biz derslerimizde sürekli olarak anlattık. Bu ayetlerde zaten İslam inanç esaslarının bir bütün olduğundan, parçalanamaz, bölünemez olduğundan bahsediyor. Birinin kabul edilip birinin kabul edilmemesi şeklindeki yaklaşımın İslam inanç ilkeleriyle tamamen çatıştığından bahsediyor. Yani cevabımız B şıkkı. Aynı zamanda bu soru 10. sınıf 1. ünite ile ilgili bir kazanım olduğunu da söyleyebiliriz. Gelelim arkadaşlar 18. soruya. Şimdi bu parçada yine asıl anlatılmak istenenin ne olduğu sorulmuş. Dikkat edin arkadaşlar. Şıklardaki ifadelerin metinden çıkarılması bizi ilgilendirmiyor. Asıl dediği için asıl olan düşünceyi bulmamız gerekiyor. Yani ana düşünceyi bulacağız.
Peygamber yoksulluğun yaygın olduğu yıllarda kurban etleri 3 günden fazla saklanmasını yasaklamış, fazlasının da fakirlere verilmesini istemiş. Ancak refah düzeyi ekonomik anlamda iyileşmenin arttığı yıllarda ise kurban sahiplerini bu konuda serbest bırakmış. Yani ille de fakir fukaraya bunu tasadduk edeceksiniz dememiş. Geçmişten günümüze Müslüman alimler de toplumun değişen ihtiyaçları karşılayabilmek için Kur'an-ı Kerim ve sünneti merkeze alarak toplumun yararını gözeterek çeşitli hükümler vermişlerdir. Yani metin gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şimdi İslam'ın inançla ilgili temel kuralı zamanla değişebilir. Asla. Bu zaten bilgi olarak da yanlış. Metinde de bundan bahsetmiyor. Hüküm verebilmek için belirli yetkinliklere sahip olmak gerekir. Metin içerisinde böyle bir hüküm verebilmek için şöyle şöyle özelliklere sahip olunması gerektiğinden bahsetmiyor. Ki İslam alimleri kısmından buna ulaşabilirsek de metinde bu temel vurgu da yok. İslam inancı insan fıtratına uygundur. Anlam açısından %1 milyon doğru ama metin içerisinde de İslam inançlarının insanın tabiatına, doğasına uygun olduğundan da bahsetmiyor. Peygamber sosyal adaleti sağlamaya çalışmıştır. Yani şu kurban etleri kısmında evet bu kısmı söyleyebiliriz. İlk başta fakir fukara gözetmek ama metnin temel vurgusu fakir fukara kurban etleri dağıtılarak sosyal adaleti sağlamak değil. Daha sonra devam ediyor geçmişten günümüze de derken aslında bu örneği verilmesinin bir amacı var. O da ne? İslam toplumsal hayatın dinamik yapısını dikkate alan bir dindir. Yani bu toplumun değişimlerini ele almış, o değişimler çerçevesinde bazı hükümlerle ilgili olan farkındalıklar gündeme getirilmiş. Asıl vurgulanan nokta burası. Aman dikkat edin. Bu soru bence ayırt edici olan bir özellik. Yine az önceki İslam inanç ilkeleri ve 10. sınıftaki sosyal adalet, İslam ekonomisi, İslam çevre ilişkisi bağlamında anlatılan konularla ilgili çok güzel bir soru olmuş gerçekten. Gelelim 19. soruya. Şimdi bu 19. soruda güzel bir soru arkadaşlar. İslam mezheplerinin ortaya çıkışında etkili olduğu söylenemez demiş. Şimdi 4 tane şık etkili olacak, bir tanesi etkili değildir. İslam dininin diğer bölgelere hızlı bir şekilde yayılması tabii ki de arkadaşlar etkilidir. Çünkü burada İslam dini her zaman farklı kesimlerle karşılaşmış, farklı sorularla karşılaşmış. Tabii ki etkili olacak. Peygamberin vefatı sebebiyle otorite boşluğu tabii ki burada söylenebilir. Çünkü peygamber döneminde herhangi bir dini konuda ayrışma olamaz, farklı düşünce olamaz. Neden? Çünkü bir kere vahiy ile insanlar dini problemden cevap üretiyor ama peygamberin vefatı ile birlikte artık insanlar karşılaştıkları problemlere acaba, nasıl, niçin gibi sorulara farklı şekillerde söyleyerek mezhepler çoğalmıştır. C şıkkında ilk dönemde Kur'an-ı Kerim nüshaların sınırlı olması. Bunun arkadaşlar mezheplerle hiçbir alakası yok. Zaten Kur'an-ı Kerim insanlar biliyorlar. Bunun nüsha olarak, mushaf olarak az ya da çok olması mezheplerin çıkmasıyla ilgili bir durum değildir. Siyasi ve dini sorulara çözüm arama tabii ki de var. İnsanların dini anlama ve Açıklamadaki farklılaşması bu bireysel faktör kapsamında değerlendirir. Tabii ki de E şıkkı var. Yani cevap C şıkkı yapılabilir. Kolay bir soruydu bu. Gelelim arkadaşlar 20. soruya. Şimdi bu parçada asıl anlatılmak istenen ne olduğu sorulmuş. Yine arkadaşlar asıl anlatılmak derken 4. soruya denk gelmişiz. Şimdi İmam Gazali diye büyük bir düşünür var. İnsan bir kötülük işlediğinde günahı peşin olurken tövbeyi pardon e, günahı peşin alırken tövbeyi veresiye bırakır der. Çoğu insan kötü olduğuna kanaat getirmesine rağmen düşüncesiz ve aceleci bir şekilde bu davranışı işlemeye devam ediyor. Kötülükleri hesaplaşmasını, iyiliğe yönelişini hep sonraya bırakıyor. İslam tövbe kavramı ile ifade edilen bu hesaplaşmanın yapılan kötülüğün hemen akabinde gerçekleşmesine yönelik bir bilinç oluşturmuştur. Yani buradaki temel vurgu ne? Bir hata işlediğimizde ya sonra tövbe ederim demek yerine hemen o tövbeyi yapmak, hatayı düzeltmek, günahtan bağışlanma dilemek. Bu bilinçten hareketle kişi hatalarını anladığı anda vazgeçerek bunları telafi etmeye ve iyiliğe yönelmeye çaba sarf etmelidir. Gerçek kulluk da bunu gerektirir. Aslında arkadaşlar okuduğunu anlama yönelik bir soru olmuş. Temel vurgu burada nedir? İnsan davranışla yüzleşme sorumluluğunu ertelemeden yerine getirmeli. Bakın metin içerisinde zaten arkadaşlar şurada kötülüğü hemen akabinde hemen bununla davranmak, bu bilinçle hareket etmek, gerçek kulluğun da hemen telafiye gitmesi gibi anlamlar bize zaten C şıkkını veriyor. İnsan bazı davranışları kötü olduğunu bildiği halde yapar. Şimdi bak bu metinden çıkar, anlam açısından da metinle ilişkilidir. Ama asıl anlatmak istenen bu mu? Değil. Asıl anlatılmak istenen ne? İnsan yapmış olduğu kötü davranışlarıyla hemen hesaplaşmalı, hemen yüzleşmeli, ona tövbe etmeli, gerekli çeki düzeni vermeli, sorumluluğunu da elden bırakmayıp bunu hemen acelece yapmalı. Temel vurgu da bu. Bu da yine 10. sınıftaki tevbe konusuyla ilgili bir konu arkadaşlar. TYT din kültürü soruları yapılabilir. Yani 10 üzerinden 6 diyebiliriz. Zorluk düzeyi 10 üzerinden 6 diyebiliriz. Şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. İnşallah güzel üniversitelere yerleşirsiniz.